İnsan hayatı adına, dünyadaki sergüzeştisi adına, kabir sergüzeştisi adına, berzah sergüzeştisi adına, sırat sergüzeştisi adına, ötede ebediyet sergüzeştisi adına dört tane madde ama fakat hemen her şeyi cami ve havi dört tane madde. Hizmeti imaniye, Kur'aniye kendini adamış insanlar, ben müminim diyenler. Bunu söylemek çok kolaydır da fakat o mevzuda yapılması gerekli olan şeyleri yapmak o ölçüde kolay değildir, zordur. Onlar için de ceddidi sefinete fe innel bahra amikun. Her zaman sefineyi yenilemek lazım. Yürüdüğünüz bu yolda hakkı ilan etme, hakikati ruhlara duyurma istikametinde. Eğer sadece mevcutla iktifa ederseniz, bazen hiç farkına varmadan ülfetler ve ünsiyetler içinde, bazen de yanlış olarak yaptık mülahazaları içinde kendinize takılır kalırsınız da iki adım ileriye gidemezsiniz. Meselelere yeni bir nazarla bakmak lazım. Meseleleri yeni bir nazarla analiz etmek lazım. Yeni bir nazarla yeni terkiplere ulaşmak lazım. Her gün meseleyi farklı görmek lazım. Zamanın tefsirini arkana alman lazım. Yerinde konjonktüre göre hareket etmek lazım. Zamanın çocuğu olmak lazım. İbn-i zaman, vaktu zaman. Dünkü büyükler, büyüklükleri adına çok büyük şeyler ortaya koymuşlardır. Fakat onlar düne aittir. Bugüne ait değildir. Senin de dünün, o düne aitti. Bugünün bugüne ait olacak. Yarının bugününden farklı olması lazım. Her gün bir kere daha hayata uyandığında sabah, o sabah akşam dualarında bir yönüyle buna ima ve işaret de var. Yeniden bir kere daha ahdü peymanı yeniliyor gibi. Yeniden bir kere daha her şeyi gözden geçiriyor gibi sefineyi yenileme. Ne yapmalıyım ben bu meseleyi terü taze, yapraklar üzerinde şebnemler gibi böyle. Gökten inmiş, bana tebessüm yağdırıyor. Ve ben kendimi o dinlişin dünyada adeta şen ve şakrak görüyorum.
Ceddidi sefinete fe innel bahra amikun. Düşman önünü kesebilir. Dost çelme takabilir. Yakın olan insanlar kıskançlıktan dolayı el ense çekebilirler. Bütün bunlar karşısında sen sürekli bir metafizik gerilim içinde değilsen, doygun değilsen, olgun değilsen, zikrullahla tatmine ermemişsen şayet, her şeyi bir hakkın görüyor gibi, hakkal yakın ufkunda meseleyi götürmüyorsan, bunlardan birini geçsen bile diğerine takılabilirsin. Sürekli yeni böyle dünyaya gelmiş gibi, bu Allah mesajını sana yeni indirmiş gibi, Allah Allah, gökten inen bu şey ne kadar orijinal, ne kadar cazip. Bana bugün bak dün dediğinden farklı şeyler anlatıyor. Kur'an bana dün dediğinden farklı şeyler anlatıyor. O Piri Mugan Şem'i Taban'ın dediği şeyler bana dünden farklı şeyler anlatıyor. Hak ve hakikata tercüman olan şu sözler bana dünden farklı şeyler anlatıyor bugün demek suretiyle sürekli o uzun yolda o derin deryalara açılırken gemiyi yenilemek lazım. Batmaya götürebilecek yanlarını kontrol etmek lazım. Batmaması için lazım gelen şeyleri teminat üstüne teminat deyip teminatlar almak lazım. Ta batmadan sahili selamete çıkalım. Selamet sahiline demek. Bu bir. Ceddidi sefinete. Mesele kendi açımızdan öyle bakmamız lazım. Bu diğer şeyi de zaten tekeffül ediyor. Siz burada böyle çok ciddi her şeyi terü taze duyuyorsanız, şebnemi üzerinde böyle yapraklara bakıyor gibi onu duyuyor. Vahyi semavi bana geliyor gibi. Efendimiz'e yağarken benim de başımdan aşağıya yağıyor. Öyle duyuyorsanız şayet, ahiretinizi de haydi haydi, kabir ötesi hayatınızı haydi haydi, berzah hayatınızı haydi haydi imar etmiş, onarmış olursunuz. Evet, taçlandırmış olursunuz demek belki daha iyi.